Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu an çok çok önemli bir soruyla karşı karşıyayız. Burayı dikkatlice dinleyelim. Öncelikle dikkatlice bir soruya bakalım. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz iki tane mutlak değerinin çarpımı verilmiş değil mi? Şimdi mutlak değerlerin sonucu ne, ne olamaz? Negatif olamaz. O yüzden bu iki sayının çarpımı negatif olamaz. Yani x eksi üç arkadaşlar, x eksi üç kesinlikle sıfır ya da sıfırdan büyüktür değil mi? O zaman arkadaşlar burası pozitifse ya sıfır ya da pozitifse dışarıya aynen çıkacaktır. X eksi üç burası çok önemli. E, mutlak x artı dört eşittir x eksi üç. Şimdi şöyle bir yanlış yapmayacağız. Bunları hemen sadeleştirirsek bir tane kökü ne yapmış oluruz arkadaşlar? Atlamış oluruz. Çünkü kök de ne yapar? Denklemi sağlar. Yani kök demek orayı sıfır yapan değer. Burayı sıfır yapan değer nedir? X'in üç olmasıdır değil mi arkadaşlar? X'e üç dersem sıfır olacaktır. sıfır buraya çarpsam sıfır. E buraya da zaten üç dediğim için sıfır eşittir sıfır sağlar. Yani x'in alacağı değerlerden biri nedir arkadaşlar? üçtür. Sonra sadeleştirebilirim artık. X eksi üçte x eksi üç kaç defa vardır? Bir defa vardır. Yani mutlak x artı dört eşittir bir oldu. Peki bu nasıl olacak arkadaşlar? X artı dört ya e, bir olmalıdır ya da x artı dört eşittir eksi bir olmalıdır. Şimdi arkadaşlar soruya başlamadan önce ne demiştik? Burası ne olamaz demiştik? Negatif olamaz. Çünkü mutlak değerler negatif olamaz. E, çarpımlar da negatif olamayacaktır. Yani x eksi üçün sonucu kesinlikle ne olmalı? sıfır ya da sıfırdan büyük olmalı. Şimdi ben burada x artı dörde bir dersem dördü diğer tarafa atarsam x buradan eksi üç çıkar. Ben eksi üçü yerine yazarsam eksi altı sıfırdan büyüktür, büyük müdür? Değildir. Dolayısıyla burada x eşittir eksi üç olamaz. Buraya baktığımızdan dördü ben diğer tarafa attığımda eksi olarak geçecektir. X eşittir eksi beş olacaktır. Peki arkadaşlar eksi beş burayı sağlıyor mu? Eksi sekiz yapacaktır. Eksi sekiz sıfırdan büyük olmadığı için arkadaşlar x eksi beş de olamaz. O yüzden çözüm kümemiz arkadaşlar sadece üçten oluşmaktadır.